Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine doğanın en ayrıntılarına kadar incelemeye gidiyoruz. Ve bu güz gününün kışa yaklaşan günlerinde, bu sonbaharın son günlerinde çok güzel bir hava yakaladık. Güneşli. Bugünü değerlendirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Dağlara, doğaya, keçilerin yanına güzel bir ortama gidiyoruz. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizlere göstermeye çalışacağız. Yollara çıktık bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar keçilerin bir kısmını yakın bir çevrede yakaladık. Gördüğünüz gibi yayılıyorlar. Biz yukarıda gördüğünüz en uç noktaya gitmek için yola çıktık. Fikrimiz odur ve yolumuza devam ediyoruz. Siz burada yayılın kızlar. O da hasta olmuş arkadaşlar, öksürüyor. Şu an yolumuz şöyle arkadaşlar, en uç zirve. Ortalama 1,5 saat. Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Yavaş yavaş ormandan hedefimize doğru ulaşmaya çalışıyoruz. Olduğumuz tarafta güneş gelmediği için kölge var. Karşı tarafta güneş. Böyle böyle güzel bir havanın etkisi altında kalarak serin, kölge bir havada yolumuza devam ediyoruz. Bu gördüğünüz yerlerde arkadaşlar yukarıdan taş parçaları böyle koparak, mesela şunlar depremde, şu gördüğünüz iki taş parçası, şu taş parçası depremde, onlar da depremde böyle buralara inmişti. Hatta buralardan ağaçlar kırılmıştı şu aşağıda. Bunlar depremin etkisiyle. Şu arada yıkılan ağaçlar da depremin etkisiyle arkadaşlar. Hep gördüğünüz gibi hep kurumuş bir orman olarak karşımıza çıkıyor. Yolumuz bu tarafta. Böyle gidelim. Böyle ağaçların seyrek yaprakları arasında gökyüzü de görünebiliyor arkadaşlar. Kölge olduğu için tam maviliğini alamıyoruz. Taşlar depremin etkisi ağaçları bu hale getirmiş. Bir aileyi şöyle bakarsanız yok etmiş. Şurada da aynı.
Kıyamam şöyle.
Yazık.
Evet.
Daha doğrusu bu ağaçlar da olmasa evlere de inebilirdi.
Evet.
O etkisi de var. Böyle ilerliyoruz bakalım arkadaşlar.
Neyse bunlar.
Arkadaşlar hedefimiz şu yüksek dağydı. Vakit ilerliyor. Gece kalmayalım diye burada da daha ateş yakacağız. Biraz uğraşacağız. Onun için bu alanda bir piknik tarzı bir şeyler yapacağız. Onun için tam yukarı çıkmadık. Yakın gibi gözüküyor ama hayli bir yüksek ortam. Onun için buralardayız. Şu karşıya da bayrak dikmiştim. Güneşin altındaki yere. Sadece fırtınalar hepsi uçurmuş. Direği kalmış sadece. Buranın manzarası da fena değil arkadaşlar. Hala böyle doğal çaylar. Başında kurumuş bir biçimde. Şöyle bakarsanız duruyor ama etkili maddesi yağmurla bilmem rüzgarla gitmiş olabilir. Şöyle de bakarsanız Kozan Barajı. Yakınlaştıralım. Şu arada görünen yer Kadirli. Böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Kozan Barajı, Karasis Kalesi, karşı tarafta Orçan, Eski Mantaş, böyle gördüğünüz gibi köyler, ta öbür taraf göller tarafı. Böyle bakarsanız böyle bir manzaranın üzerindeyiz şu an. Kapat. Arkadaşlar ateşimizi şöyle taşların arasına yaktık. Hiçbir ağaca, doğaya zarar vermesin diye taşların içindeki taşların üzerine yaktık. Ormanlardan uzak bir alana. En yakın orman şöyle 15-20 metre. Yakında da böyle yanacak bir şey yok. Burada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Bu manzarada da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar geldiğimiz alanda böyle bir tane fırtınanın veya yıldırımın etkisiyle kırılmış meşe bulduk. Şimdi bunun dallarından ateşimizi canlandıracağız. Bu meşe olduğu için daha güzel kaliteli közler oluyor. Daha güzel bir şeyler pişirmek için daha güzel kaliteli yandığı için sıcağı güzel oluyor. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Şöyle kırıyorum. Kolayca da kırılıyor zaten, kurumuş gördüğünüz gibi. İstediğimiz şekil kırabiliyoruz. Bunları kullanıp ateşimizi güçlendireceğim. Şöyle bakarsanız.
Yani hiçbir yaş tarafı kalmamış. Şöyle değer değmez kendi kendine kırılıyor zaten. Buralarda bir sürü kuru ağaç var arkadaşlar. Yani hiç odun sıkıntısı çekmiyoruz. Orada yine meşenin bir dalı kırılmış. Burada meşe var. Odun sıkıntısı yok. Ormandayız. Yani ağaçlara zarar vermeden kuru ağaçları, kırılmış dalları toplayarak kolayca kendi ihtiyacımızı görüyoruz.
Kapatayım mı?
Az sonra arkadaşlar közde mantar yapacağım. Mantarları böyle soydum, temizledim. Çayımız kaynıyor yavaş yavaş. Kaynamadı ama sesi değişti yani. Bugün de böyle bakalım. Dağlara çıkacaktık, görünen dağlara. Gün kısa diye çıkamadık. Çünkü geldik burada daha çay kaynatmadan güneş battı. Oraya gidersek karanlığa kalırız diye yakın bir mesafede yine dağlara yakın yerde çayımızı, ateşimizi yaktık. Burada yapıyoruz. Artık ne yapacaksak. Tamam.
Arkadaşlar patates attık, soğan attık köze. Közümüz de gayet iyi oldu. Burada da çayımız kaynadı, demledim. Şöyle bakalım. Tam bize yetecek kadar. Hakiki köz çayı manzaraya karşı. Şöyle uzaktan da çekmek istersek görüntümüzü, şöyle bir görüntümüz var. Tam bir uç noktadayız. Güneş de açtı. Arkamızda dağ olduğu için burası biraz karardı. Ama karşıya doğru hala güneş var. Arkadaşlar soframızı kurduk. Şöyle mantarlarımız da pişmeye başladı. Zeytinimiz var. Çayımız doldu. Demlenmeye bıraktım. Patates, yine mantarımız var. Soğanımız, sarımsağımız hepsi pişiyor. Ekmeğimiz, çayımız, tuzumuz. Bugünlük de bu yemek işi bu kadar arkadaşlar. Çaylar doldu arkadaşlar. Ekmeği de közün üzerinde kızdırdım. Şöyle sıcacık. Arkadaşlar mentelle ekmek çok güzel gidiyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz ardıç ağacı. Bu tam cüceye olgunlaşmış. Bunun çayını yapıyorlar arkadaşlar. Çayı çok şeylere faydalı ama şu an net bir bilgim yok. Çok toplayıp götüren oluyor. Onun için tam da neye faydalı olduğunu ben bilmiyorum. Ben fazla kullanmadım ama kullanan çok. Şöyle bir ağaç arkadaşlar. Arkadaşlar akşam olmaya az kaldı. Gezdik, geldik, gördük, yemeğimizi yedik. Şimdi geri dönüş yolundayız. Bugünkü videomuz da bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı akşamlar.